Evet, şu an Ems Jade kanaldan yolumuza devam ediyoruz. Evet, Hollanda sınırına yakın Emden ilinden Aurich üzerinden geçip Wilhelmshaven yönüne doğru devam etmekteyiz. Gördüğünüz gibi kanal etrafında yemyeşil güzel bir doğa insanın içini açıyor. Yan tarafta da yürüyüş ve bisiklet yollarıyla tüm kanal boyunca gidilebiliyor. Teknemizden arka tarafa doğru kaptanımız Dipçin el sallıyor.